Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu ilk bölüm, iyi seyirler. Şimdi ilk olarak Minecraft'ın birinci kuralı ev yapacağız. Biz önceden düzeneklerimizi kurduk. Şunları toplayalım. Ekelim. Şimdi ağaç toplamaya gidelim. Önce bir baltamız var mı? Yok. Bir balta yapalım. 4 tane balta yapsak yeter evimizi yapmaya. Meşe topluyorum. Huş. Evi yer altına mı yapacağız?
He,
Ağaç toplamayayım o zaman.
topla. Baltalarım gitti.
Biraz ağaç toplayalım.
Benim hepsini silmişler.
Neden? Silinmiş mi?
Hı hı.
Bir dahaki sefer o zaman chest'e koyup gidelim. Biraz et lazım. Dur, ben tavuk pişirmiştim. Hadi öl ya. Yes. Tavukları aldın mı?
Hı hı.
Niye hanım bana?
Al.
Açlığım var. At tavuk at azıcık. Thank you. Ben ağaç topluyorum. Kaç
Odun at bana odun.
odun mu atayım?
Hı hı.
Tamam, bir dakika. At şöyle şöyle vereyim. Başka da yok. Daha toplayayım mı?
Topla topla.
Kuş gidiyorum.
Kafana göre.
At da meşeye gidelim, meşe. Kuş az. Gece oluyor. O bunlar abi, istersen tarlayı topla geri. Tarlayı biçmiş olmuş, büyümüş.
Yer altına söylüyorum.
Tamam, tarlayı da topla 2 dakika. Gece oldu zaten, şimdi yatacağız. Topladım. Tamam, ben topladım tarlayı.
Fırınları al aşağıya getir.
Fırınları.
Hı hı.
Tamam, bir dakika hemen şunları ekeyim.
İskelet. İskelet öldüreyim mi? Kemik lazım olur mu?
Olur.
O creeper de var. Creeper var. Oy oy oy. Kastı. Şu iskeletleri öldüreyim. Yatak fazla var değil mi?
Evet, ben orada.
Öldüm. Geliyorum. <clears throat> Fırınları salalım. Burayı geçici sığınak olarak kullanabiliriz. Yatak fazla var mı orada?
Var.
Dur bir dakika. Geldim. Yakınımızda köy olduğu için köyleri kolay toplamak kolay oldu. Bu güzel oldu bizim için. Şimdi ben odun toplamaya geri gidiyorum.
Bunları at bana.
Fırınlara atıyorum bir dakika hemen. Şu iskelet yok mu? İskelet öldürelim. Oo, şu zombinin kılıcı var. Demir mi? Düşer mi? Düşmedi. Tamam. Fırınlara atıyorum sana şimdi. Şurada iki tane iskelet var. İskeletleri almaya gideyim. Bir an önce maden yapmamız lazım ha. Oo, evin yanında creeper var. Şöyle atayım sana buradan. Kömürleri de al. Ben biraz daha odun toplayayım.
O kurt. Kemiğim varsa şu kurtu evcilleştireyim ya. Odun 17 tane kütük var, yeter mi?
Sus.
Dur bir dakika. Bir tane kemiğim var. Şu kurtu evcilleştirmeye çalışayım. Evcilleşmedi. Şimdi maden yapalım.
Sen odun kaz. Maden daha var.
Kaç tek kasayım? Bir söyle ona göre.
Baltaların kırıldı mı?
İki tanesi kırıldı. Önüme geleni öldüreyim şöyle. Et lazım çünkü. Şu oyunda en sıkıcı şey ağaç toplamak. Nefret ediyorum. Yeter. Sonra şu tarlamızı toplayalım.
Sonra bir de ektik mi sıkıntımız kalmaz. Sanırım yer yok. Mantar atabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün de bu bölümde bu kadar olsun diyelim. İlk bölüm olduğu için biraz kısa tuttuk. İyi günler, iyi akşamlar.